Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bugün yine arazimizdeyiz. Dagger Max'ımızın testi için çıktık. Performansı nasıl bir deneyelim dedik. Bakın gördüğünüz gibi ormanın içerisinde çok güzel bir çakıl. Çakıl yığmamız var. Mezar var bunun içinde ama biz mezara bakmıyoruz. Biz test için geldik buraya. Gördüğünüz gibi her taraf orman ve bir çakıl. Şöyle 1 lira testi yapacağım. Bakın bir şey yok. Makinemiz gayet stabil. 1 liramı koyuyorum buraya. Evet, 1 liramız burada. Makinemiz algılama yaptı. Arkadaşlar bu taşlar da gerçekten çok fazla mineralli bir taştır. Profesyonel arkadaşlar bilirler bu taşların ne kadar mineralli olduğunu. Yani gerçekten ağır bir mineral yani. Bakın arkadaşlar. Yani çok rahatlıkla algılama yapıyorum. Bir tane daha taş koyayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Değerli sinyali veriyor.